Herkese merhaba arkadaşlar.
Gökdeniz destekte ona doğru.
Fethiyespor Galatasaray tepki videosuyla karşınızdayım.
Gökdeniz
Bugün yedeklerimizle çıktık. Bu Yusuf Demir'den hala kurtulamadık arkadaşlar.
pas geldi Yusuf'a.
Baya bir sıkıntı. Artık bundan kurtulalım ya.
Yusuf yerde kaldı. Taçı işaret ediyor Ayberk Demirbaş.
Gözlerim biraz kanlı, biraz uyudum arkadaşlar. Ondan dolayı bu şekildeyim. Sonra bu farklı şeyler yapıyor demeyin. Öyle bir şey yok. Olmaz da öyle şeyler herkesten uzak dursun, sıkıntı. Oo Gökdeniz ne götürdün be.
Merkeze doğru gitti Gökdeniz. Gökdeniz'den pas.
Oy.
Ahmet cezası vurdu.
Hadi be.
Dışarı attı.
Ahmet Allah cezanı. Şu Ahmet'i kovun ya. Yeter ya. Bundan kurtulalım ya. Dakika seksen, seksenden sonra Ahmet Kutucu kurtarıcı olarak oyuna giriyor.
Bir şans daha attı.
Düşünün. Galatasaray bu değil ya. Böyle oyuncular tutmayın ya.
Çaprazdan vurdu Ahmet Kutucu ama topu dışarı yolladı.
Bu arada Fabian Ruiz'i falan çekersek çok güzel olur.
Az önce Arda'ya geçememişti. Burada da dışarı attı şu ana kadar pozisyonların içerisinde.
Abi Fenerbahçe Kante falan diyor. Fenerbahçe neler yapıyor ben anlamadım ya. Fenerbahçe de çok güzel transferler yap yapıyor diyebiliriz.
Galatasaray hücumlarında Ahmet Kutucu
Bir dakika, penaltı.
işaret etti. Fethiye oyuncuların itirazları var.
Penaltı tekrarı verdi.
Edilecek. Icardi ve Arda yine karşı karşıya.
Icardi nasıl kaçırdım be?
Az önce işaret geldi. Mauro Icardi, Icardi Arda!
Bu sefer oha bir, bir daha kurtardı.
Yine Arda, yine Arda, yine Arda!
Icardi senin var ya. Oğlum
Fethiye'de Arda'nın devleştiği anlar.
nasıl bir şey ya? İki sefer penaltıyı kaçırdı Icardi gibi oyuncu ya.
Uzun bir taç geldi. Arda, Arda, Arda!
Fethiye'ye helal olsun valla.
Maça damga vuruyor Arda Akbulut.
Fethiye'ye helal olsun. Kaleciye helal olsun. Şu Okan'ı kovun ya. Yemin ediyorum futbol diye bir şey yok ya. Okan'ı kovun. Haksızsam yoruma yazın arkadaşlar. Okan'ın kovulma zamanı geldi.
Abdülkerim'den Lemina.
Bak bu Fethiye Galatasaray'ı elemez. Oyun anlayışı yok.
Aslında kafalardan sekti. Gol şansı Berat vurdu Günay.
Allah. Oğlum az kalsın gol yiyorduk. Yemin ediyorum şaka gibi ya.
Berat vurdu, Günay çıkardı. Fethiyespor'un yakaladığı en önemli fırsat bu.
Yedek diye bir şey yok. Her maç yani her gün antrenman yapıyorsun.
kırk beş artı üçün son saniyelerinde Günay'ın kurtarışı ve ilk yarıda bu pozisyonla birlikte bitiyor.
Galatasaray diye bir takım var. Ama antrenmanda çalışma yok, bir şey yok.
Fethiye'de ilk yarıda belki gol yok ama burada Berat da bir anda kendisini karşı karşıya buldu ama Günay'dan çok iyi bir refleks.
Neredeyse bir sıfır geriye düşüyordum Fethiye'ye karşı. En güzeli Okan'dan kurtulmak arkadaşlar. Dürüst söylemek gerekirse Okan'dan kurtulacaksın. Güzel bir hoca,
Berat'a gol şansı vermedi Günay.
disiplinli bir hoca çok iyi olur. İlk yarı bitti.
Birçok pozisyon Fethiye'de
İkinci yarıda bakalım neler olacak.
üst üste.
Bu arada takip ederseniz çok sevinirim. İkinci yarı başladı arkadaşlar. Şimdi sıkıntı yok arkadaşlar. Misafir geldiğinden dolayı misafir geldiğinden dolayı e, çekimi yapamadım tam dürüst.
Roman Şalay yerden gitti top.
Ama ikinci yarı kaldığımız yerden devam ediyoruz.
Icardi bıraktı.
Abi ne oluyor lan?
Karambol var. Atan devamında. Kaan Ayhan.
Ben size ne eksik diye söyleyeyim mi arkadaşlar? Kesinlikle ama kesinlikle üç dört sezondur Galatasaray sürekli galibiyet geliyor, sürekli şey oluyor ama sürekli bireysellikten, sürekli Osimhen sırtında taşıdı, yok Icardi sırtında taşıdı, Leroy Sané maçları sırtına ta- taşıdı, Barış taşıdı. Bu şekilde sürekli ilerledik ama hocanın kesinlikle böyle kesinlikle sağlam böyle etkisi yok diye düşünüyorum. Okan Buruk bence Galatasaray'a göre bir hoca değil diye düşünüyorum arkadaşlar.
Arda kullandı.
Şöyle dolu dolu bir futbol izleyemiyoruz. Öyle bir durum var Galatasaray'a diye düşünüyorum.
Samet.
Böyle Arda Turan gibi güzel antrenman yaptıran, böyle takımı, oyuncuları üst seviye yapan bir hoca bize lazım.
Kaan. Kaan'dan top kaybı. Ceza sahasında Fethiyespor tehlikesi olabilir. Açı kapattı.
Arda Turan Galatasaray gelirse çok güzel olur diye düşünüyorum.
Sonrasında iyi bir orta gelmedi. O noktada Merih'ten.
Öyle bir fikrim var arkadaşlar. Siz de yoruma yazarsanız çok sevinirim. At be artık, at be.
Top Arda karambol boşta kaldı. Vuruş geldi.
Atsana.
Icardi penaltı beklentisi. Oyun devam ediyor.
Hala penaltı bekliyoruz ya. Yemin ediyorum şaka gibi ya. Atın işte ya.
Penaltı bekliyor. Galatasaray döndü.
Oğlum direkten döndü ya.
Roland Şalay gole çok yaklaştı Galatasaray ama direkt gole izin vermiyor.
Ya şaka gibi ya. Valla Galatasaray oynuyor valla, yemin ediyorum ama karambole gol yesek var ya.
Barış Alper. Barış yerde.
Hele bu sefer Okan Buruk kovulur anasını satayım ya.
Ediyor. Şalay bıraktı.
Oğlum bunlar sen biz gol atamayacağız ya.
Icardi baktı kaleye. Icardi vurdu. Top dışarı gitti.
Icardi vurdu, top dışarıda. Kaleyi bile tutturamıyoruz ya. Şaka gibi ya. Okan gibi hoca olursa böyle olur işte arkadaşlar. Bilmiyorum.
Yerde bir isim kalmıştı. Fethiyespor'da ayağa kalkamadı.
Ben mi çok abartıyorum anlamadım ama
Eğer yanlış görmediysem o isim İrfan.
adamda doğru düzgün bir futbol göremedim ya.
Atağın devamında Mauro Icardi.
Yemin ediyorum Fethiye geliyor.
Ama Ramazan topu sürükleyemedi.
Ama adamın koşamadı lan, yemin ediyorum <laughs> yere kapaklandı ya.
Ayakları birbirine takıldı. Ceza zemininde çok önemli bir şansı Fethiyespor adına.
Ayakları orada birbirine takıldı. Şaka gibi ya, yemin ediyorum kafayı yiyeceğim valla. Sinirden gülüyorum artık. Dakika altmış beş, Fethiye'ye atamadık ya. Şalay var, Barış Alper var, Icardi var, Eren var.
Roland Şalay.
Oynuyoruz da oynuyoruz ama yok.
Kazımcan.
Abi ama şaka maka bir yana gözlerim kanadı ya.
Şalay.
Ahmet Kutucu ya.
Kaan.
sekiz numarada mı ne deniyor herhalde.
Kaan'dan orta Ahmet'e doğru Arda çıktı.
Hadi be.
Ahmet'in ortası savunmaya çarpan top ve korner.
Şu Ahmet'i atın ya. Yusuf'u atın ya. Yeter ya. Biz ne izliyoruz ya? Şaka gibi yemin ediyorum Yunus Akgün oyuna giriyor.
Kazımcan. Kazımcan'dan ceza sahasına kafayla indirildi.
Atsana lan.
Icardi top boşta, ağlara gidiyor, gol ama hayır diyor.
Gol geldi. Bakalım. Var mı şey?
Hayır diyor. Levent Demirbay.
Hayır diyor. Niye hayır diyor? Golde ne var?
Offside kararı var.
Offside. Bir dakika bakacağım. İtiraz etmediğine göre herhalde offside.
Şöyle bakayım. Aynen offside. Icardi golü atıyor ama offside. Bakıyor şu an V A R kontrolü devam ediyor arkadaşlar.
Ayberk Demirbaş şu anda bekleyin diyor.
Gol değil ya, boşuna bekleme. Gol değil.
Gözler Ayberk değişiklikler yapılsın dedi.
Değişiklik yapılsın dedi ve golü vermedi.
Ayberk Demirbaş ve offside kararı geldi.
Doğru olan da buydu zaten. Offside. Oğlum Şalay sen niye adama saldırıyorsun?
Şalay ile İrfan arasında da bir top kavgası çıktı orada.
Manyak mısın? Kırık ya. Topu istiyor ama Fethiye eli de vermiyor.
V A R odasından gelen offside çizgisi ekrana yansıdı değerli izleyenler.
Bir yandan haklı da ama öyle yapması doğru değil ya.
Ortayı yaptı.
Hadi lan.
Abdülkerim vurdu.
İşte bu be.
Gol!
Sonunda Abdülkerim attı.
Abdülkerim Bardakçı.
Abdülkerim geldi gol. bir sıfır öndeyiz.
Galatasaray aradığı golü yetmiş.
Helal olsun be. Dilini mi ısırdı, ne yaptı? Dilini kopardı herhalde.
Şu ana kadar birçok pozisyon, birçok Galatasaray taraftarı sevinmek için yetmiş üç dakika bekledi.
Sevinmiyoruz. Zor oldu ama attık. Karşı, karşımızda sanki Barcelona var ya.
Perdeyi Fethiye İlçe Stadyumunda Abdülkerim Bardakçı açıyor.
Gol atamadık anasını satayım. Oyun yok, organizasyon yok. Bittim, ben yoruldum ya. Yersen ama olmaz.
Çıktı Günay.
Yiyecekti lan.
Günay izin vermedi o noktada Yusuf'a.
Baş başa kaldılar.
Roland Şalay, Barış Alper Yılmaz'a.
Hadi oğlum ya, ikiye atalım ya. Barış, Barış ölü gibi ya.
Barış Alper gidemedi.
Yemin ediyorum.
Şahan dikkatli ama onun da pası Ahmet'e. Eren çok süratli bir şekilde geldi.
Ahmet kaleye vurur.
Ahmet bak.
Oğlum orta açsana içeriye. Bu Allah cezanızı vermesin ya.
Eren'den ceza sahasına Yusuf geçemedi.
Allah sizi kahretmesin ya.
Eren Icardi pas bekliyor.
Hadi lan Eren, salla bir tane be.
Eren Icardi ortaya gitti.
Helal.
Barış'ın pası.
Helal.
Barış Alper Yılmaz. iki sıfır.
Icardi be. Asistini yaptı.
Servis Mauro Icardi'den.
Mauro Icardi çok güzel açtı. Çok güzel gördü, attı.
Gol Barış Alper Yılmaz'dan.
iki sıfır öndeyiz.
Fethiye'de Galatasaray farkı ikiye taşıyor.
Yeni yeni kendimize geldik. Adamlar hepsi defans yapıyordu arkadaşlar ya. Gerçekten baya bir sıkıntıydı. İlk golden sonra açıldık.
Icardi ve Barış golden sonra buldu Galatasaray.
İki golümüz de kafayla geldi.
Arka bölümde tehlike var ama Kazımcan dikkatli.
Bir de gol yeme ya. Fethiye'ye karşı yemeyelim. Yemin ediyorum adamlar topu direkten döndü ya. Vallahi ya. Vuruş izni veriyoruz ya.
Ali Mert çok iyi bir şut çıkarttı ama
Yunus helal olsun sana. Vallahi yemin ediyorum çok büyük bir kalitesin be.
o da
Antonio Griezmann'ım benim be.
tıpkı Galatasaraylı oyuncular gibi şu ana kadar numara
Böyle genç oyuncuları al işte. Ada oyuna dahil oldu.
Ada Yüzgeç.
Ada Yüzgeç. Bakalım nasıl bir oyuncu.
on altı yaşında Ada.
on altı yaşındaki oyuncuyu aldık lan.
üç Nisan iki bin dokuz doğumlu genç bir oyuncu.
Oğlum Okan Buruk nasıl aldın lan? Sarhoş herhalde.
İçinde tabii.
Allah Fethiye çok büyük bir boşluk buldu.
Ramazan hareketli. Ramazan ceza sahasına girdi. Çekti topu. Çevirdi de gol şansı.
Ananı satayım.
Vuruş geldi.
Ananı satayım.
Top ağlara gidiyor.
Puh.
Gol!
Yediği gole bak ya.
Fethiye Spor golü buluyor.
Allah belanızı vermesin. Çok organize geldiler yemin ediyorum. Çok güzel attılar lan.
doksanıncı dakikada biri iniyor.
Vallahi iki bire getirdi.
İkinci yarıda sırrını bulmuştu Fethiyespor.
Şaka gibi ya, yemin ediyorum ya. Çok güzel organize geldiler.
Bu kez golü de buluyor.
Anasını satayım, biz iki tane kafa golüyle attık. Adamlar organize geldi. O şekilde attı ya. Fethiye bile organize geliyorsa bizim Okan Buruk niye gelemiyor? Ben onu anlamadım ya. Abi çalıştıracaksın. Takımı çalıştıracaksın ya.
Fethiye Spor.
Adam da güzel gol attı.
Ramazan'ın pası, önce kontrol, sonrasında gol vuruşu Uğurcan.
Helal olsun vallahi, helal olsun. Galatasaray'a karşı güzel mücadele ettiler.
Oyun devam ediyor.
Abi ne biçim bir pas lan?
Berat, Spor.
Bir gol yiyip de uzatmaya götürmeyin bari.
Ramazan kaldı.
Adam ne biçim bir yumuşak vuruş yaptın ya. Sert vursana satayım.
Bakalım bir şansı daha olacak mı Fethiyespor'un?
Yapıştır, mermi gibi yapışsın ya.
Arda Gidiş'in pası Ahmet Kutucu.
Ahmet kaleye vurur.
Ahmet vurdu. Savunmadan döndü.
Ahmet zaten anasını satayım.
Fethiyespor hatalı dönüşebilir.
<laughs> Ronaldo ya.
Ramazan'dan pas. Yunus aradan bıraktı.
Atsana araya. İşte bu.
Kazımcan top ağlarda gol. Fakat bayrak havada offside.
Bayrak havada. İyi ki de havada olmuş. Ahmet Kutucu attı lan golü. Okan Buruk'un sağ kolu anasını satayım.
Ağlara giden bir top daha gol geçerliği kazandı. Ve gol kararı gelmedi.
Ve maç bitti iki bir.
Son düdük de geliyor. Galatasaray Fethiye'de ikinci yarıda bulunan gollerle kazanıyor.
Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Gerçekten gözlerimiz kanadı. Ahmet Kutucu, Yusuf Demir.
Fethiyespor bir, Galatasaray iki.
Bunlar Galatasaray'da olacak oyuncular değil.
Ve işte V A R odasından gelen offside çizgisi de ekranda değerli izleyenler.
Ha, zamanla kendi yükseltir dersen yükseltemiyorsun. Olmuyor.
Maçtaki son aksiyon bu oldu.
Göndereceksin abi, yapacak bir şey yok. Feshet gönder.
Galatasaray son bölümde gelen gollerle Fethiye'de üç puanı hanesine yazdırıyor.
Allah'a emanetsiniz. Görüşürüz. Like atmayı unutmayın. yüz beş takipçi olduk.
yetmiş